Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çamaşır makinamızın atık su borusundan koku geldiğini iletti eşim. Biz de üç buçuk liraya Koku Matik adında bir aparat aldık. Bakalım bunun açılımı ve kurulumunu sizlere göstereceğiz. Gayet karton kutunun içinde çıkarttık. Contası, boru ağızlı ve alyansı var içinde. Üç parçayı bir araya getirip bunları gerçekleştirmiş olacağız. Bakalım. Çamaşır makinamızın hortumunu sökelim. <laughs> Boru da oldukça derinlere kadar gitmiş. Şimdi bunu kurmaya niyetlendiğimizde aparatını getirdim arkadaşlar. Kapak üstte olacak şekilde kurarsak boru olmadığı zamanlar kapanıp tamam. Gayet basit bir kurulumu varmış. Gördüğünüz gibi geldim. İttirdim. Contası da girdi. Sonra borumuzu geçirdim. Borumuzu da kokumatiğin içinden geçirerek evet, tekrar derine borumuzu ittirdim ki rüzgarlı havalarda evimize hoş olmayan kokular gelmesin. Evet, en son aparatı da takarak işlemimizi bitirmiş olduk. Takmak gördüğünüz gibi yaklaşık bir dakikamızı alıyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi günler diliyoruz. Görüşmek üzere.